Yorumlarda çok fazla derecede Falena nerede diye soruyordunuz. İlk bölümde gördük, daha yok mu, yoksa o bir hayalet miydi, boş bir şey miydi? Hayır arkadaşlar, Falena geri döndü ve bizi köyün ortasında tekrardan topladı. Ne olacağı konusu hakkında hiçbir
A!
Alena!
fikrimiz yok derken arkadaşlar geri geliyor.
Falena geliyor.
Geri geliyor. Maske sakın korkma kanka, elim.
Kanka ben daha demin kör oldum ya.
Görüyorum. Görüyorum.
Siz küçük koruyucular iyi saklamışsınız buraya. Ama ben meydan okumaya geldim. Yeni challenge her şeyi yeniliyor. Doğru bloğu bulana kadar her şeyi tüketin. Ama dikkat, bazıları sizi yutar. Şifreli
Bu ne demek?
Yani.
konuşuyor.
Bu ne demek?
Ama önce kalplerde adalet zamanı. Dengesizlik içimi yakıyor.
Öyle bir şey yok. Ben kendi kalbimi korudum.
Evet. Evet, Elif'i kurban edeceğiz.
Her grup içinde kalpleriniz yer değiştirecek. Güç yeni bedenlere aktarılacak. Arkadaşlar
Ne diyorsun?
Belanı vermesin.
kalpler değişiyor. Bu bir ceza mı belki ama artık oyun kalbinizden başlıyor.
Ben Samet'in kalplerini istiyorum bu arada.
Verdiğin kalpler bunun için miydi gerçekten? Sana güvendik.
Hem kalbinizi değiştireceğim dedi, hem bir challenge dedi. Yediğiniz şeyler acı gelebilir bir şeyler dedi. Onu anladınız mı?
Yok edebilir dedi.
Hiçbir şey yemezsek.
Açlıktan ölürsün. Ne diyeyim sana yani? O da...
Ha doğru, o da var, doğru doğru.
Dostum Elif cesur davranışların seni 3 kalbe getirmiş ama merak etme, seni bu çileye ben soktuysam ben kurtaracağım. Lan maske de gitti.
Lan kalbimi sakın alma.
O ne? Oha!
Sakın kalbimi alma.
Oha!
Ters maske gelişerek iyi şeyler olduğunu mu düşünüyorsun? Çok geliştin de ne oldu? Birazdan keşke yapmasaydım <laughs> diyeceksin.
Ama ben kalplerimi korudum.
Sen benim boyumu küçük mü sandın ha? Sen benim boyumu küçük sandın.
Sen cesursun dostum Elif'e.
Göremiyorum hiçbir şey. Lütfen yapmayın.
Bir şey diyeceğim.
Şaka yapıyorsunuz değil mi?
Maske minnacık olacak. Oha!
Oha! <chuckles>
<laughs>
Merhaba, zor hayata hoş geldin.
Elif'in 12 kalbi oldu. Taba basın. Aa, Elif'in boyu büyüdü.
Oha!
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 Lan kalp ver. Kalp versene ya.
Alma maske.
Hayır çıktım ben sağ.
Ne oldu?
Ya hayır ya, ben çıktım kalplerime.
Yusuf!
Aa!
Oo!
<laughs>
Oğlum buranın kralı benim. Akıl hepinizden kalp alacağım.
Evine giremeyeceksin.
Aa, harbiden evime nasıl gireceğim ben?
<laughs>
Maske sana ne oldu kanka böyle?
Maskem ödem yapmışsın ya. Bir şiştin.
Maske.
Bak kardeşim, hı! Elif benden küçüktü. Benim kalbim düştü. Sonra Elif hala benden küçük. <laughs>
Şimdi salı akşamı yapacağımız yayında şu 24 kesin bir 8'e falan filan düşer. Yemin ediyorum kalpler gidecek.
Evet, evet. <chuckles>
Kanka ben buraya nasıl sığacağım?
Ben
Kanka sen ayakta kal. Sen yana geç kanka. Aa, ne oluyor lan? Havada kılıç mı görüyorum ben? Ha yok, maskenin kılıcıymış. Havada gibi duruyordu.
<chuckles> Burak çok korkuyorum, yanına al beni.
Benle yan yana durma. Senin kalbin benden daha az. Senin kalbin bana gelmesin. Yürü git. Yürü git.
Hayır, hayır ben
Aha.
Yunus sen kimdin ya? Hatırladım ha. En başta 3 kalp verdiğim, sonra oyunda bir daha görmediğim kişi.
9 9.
Oo, geçmiş olsun. Anladığımız kadarıyla Aa evet Yunus
6 pardon.
A!
6 kalbim var, artı 9 kalbim var.
Oha!
Canım Falena.
<laughs> Çocuğun gözleri açıldı lan, görebiliyor
Sonunda.
Emad, Emad öleceksin.
artık. Ya bu da şimdi.
Uzak dur benden, yalakalığı kes.
Yunus galiba olayın şokunda. Yunus.
Simay'ım hâlâ 15 kalbim var.
Bir saldırı.
Ben seni koruyabilirim.
A!
Ne?
Samet, en başta bana tatlı sözler söyledin. Bunu hissettim. Ben de bunun karşılığında sana 15 kalp verdim ama ben seni unuttum.
Evet.
Simay, hissediyorum ki senin kafan karışık. Sana ilanı aşk eden birini hissettim ve o kişiyi sana uygun gördüm. Kendimi hiçe sayarak. Sen ikili oynayan Samet, sana 7 kalp.
A!
Sen kimin sana aşık olduğunu bilmeyen Simay, 15 kalp vererek kalplerimizi yer değiştiriyorum.
Samet'im az önceki raconu bir daha kes bakayım be.
Abi.
Falena!
Samet sesi inceldi oğlum adamın, sesi inceldi.
Elif'im. <chuckles> Falena.
Falena intikam aldı Samet'ten. <chuckles>
Oo, geçmiş olsun.
Hayır ya.
Samet, bundan sonra 7 kalpsin.
Ama Falena.
A, 2. satırı var kalbin. Fazladan yukarıda kalp var. <chuckles>
<laughs>
Falena hâlâ her şey için geç değil Falena.
Samet.
Hâlâ her şey için geç değil. Ben senin verdiğin kalplere saygı duyarak senin için savundum.
Hey uzaklaş. Uzaklaş çabuk.
Koruması varmış kaç, koruması varmış kaç.
Hadi vatana millete hayırlı olsun. Sağ İsa 6 kalp.
Allah razı olsun, Allah razı olsun. Sağ olun, sağ olun, çok sağ olun.
Şey değil canım, bir şey değil.
Eyvallah Falenam.
Hayırlı olsun.
Seni seviyorum.
Bana destek olmak için lütfen videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı, yarın akşam saat 20.30'da canlı yayına gelmeyi unutmayın.
A!
Salih ben.
Oha!
Abi merhaba.
Sen ok ve yay dersi almadan savaşan koca yürekli evlat. Kalplerini çok kötü zamanlarda kaybetmişsin. Adına çok üzüldüm. Buğra, bu köyde hardcore oynamak senin işin. Bazen dostunla birlikte ölür, bazen de dostlukları tuzaklarında feda edersin.
Ya dostum. Bu yazı yalan, tamam mı?
<laughs>
Bu yazı yalan.
Sen ok kullanmayıp kendini öldüren Salih. Sana 9 kalp. Sen arkadaşlarına tuzak hazırlamayı seven Buğra.
Buğra abi bir kalp.
Sana 8 kalp. Benim zaten 8 kalbim yok muydu? Benim için hayat
9 var.
Hayır, 9 kalbim vardı.
çirkinleşti.
Senin kalpler, evet.
Nasıl?
Bir kalp azalacak
Allah!
Kalbin eksildi kanka.
işte.
Bir kalbin eksildi.
<laughs>
Salih video bittikten sonra Allah belamı vermesin Falena. Ulan keşke ben kaybetseydim kalbi be. Yazıklar olsun be. Yani
Arkadaşlar bir şey değil mi? Tüm dengeler değişti. Şu anda Elif ve Simay en çok kalbe sahip iki kişi.
Şu an ya.
ben zaten Elif'i ne kadar sevdiğimi hep size söylüyordum değil mi canım
Elif.
Bye.
arkadaşı? Şimdi anlatacağım size ne olduğunu.
A, ne oluyor?
Hazırsanız yeni
Yeni
Challenge.
challenge'ımız.
challenge.
Her şeyi ye. Etrafta bulduğunuz her şeyi artık yenebilir. Challenge'ı kazanmak için doğru eşyayı ama dikkatli ol diyor.
Gel buraya.
Maske niye öyle bakıyorsun maske?
Arkadaşlar.
A, uçuyorum, uçuyorum.
Gel buraya.
A!
Nerede? Nerede Simon? <laughs>
Yukarı çıkıyorum, uçuyorum. Ya hayır, yardım edin.
Öl, öl, öl. Ölsün, ölsün, ölsün.
Ölebilir.
Hayır, yardım edin.
Kalbi gitsin.
Arkadaşlar balon patlatmaca.
Şimdi yiyeceğimiz her blok bize zarar da verebilir, açlık da verebilir, bu şekilde yükseltebilir. Başımıza ne geleceğini, ölen kişiyi bence geri doğurmayalım.
Ama ben ölürüm.
Çünkü bu challenge'da doğru bir blok var. O bloğu yiyen, bulan kişi 3 tane kalbin sahibi olacak. O bloğu yiyen otomatikman challenge bitecek ve 3 kalp girecek envanterine.
Tane.
Büyülü kılıcımı da yiyebilirim. Ona göre eşyalarınızı, setlerinizi de yiyebilirsiniz.
Abi et yemiyorum.
Kasa yiyeyim mi?
Hayır, ölüyorum.
Ye bakayım, belki içine nasıl ölüyor bak işte.
A, yiyemiyorum.
Dolma verdi.
Soma verdi, canım kalmadı.
Abi yeme.
Yemek yemiyorum.
A!
Abi Yunus gidiyor.
Ölme!
Yunus gidecek.
Yunus'un bir kalbi kaldı.
Yunus bir şey yeme. Bir şey yeme. Bir şey yeme Yunus. Kim ne biliyor yiyorsa onu birbirimizle paylaşalım.
Hayır,
Anlatabildim mi?
Evet alın alın alın, veriyorum, alın
paylaşmayacağım ben.
Totem ye!
alın. Alın alın, toplayın toplayın toplayın.
Totem! Totem ye! Totem! Totem ye!
Yunus ölüyor.
Yunus ölüyor.
<laughs> Yunus. Yunus.
Zehirlendi.
Ölsün, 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 ölsün.
Yunus kusuyor. Çocuk gidiyor.
Uçuyorum.
Yunus'un kalbi gidiyor.
Benim piramidime gelin.
İnşallah, inşallah, inşallah.
Yunus'um.
Hadi bakalım.
Hayır.
Kafama ölmeni çekmemiz gerekiyor.
1,5 kalp ölüyor.
Ne yedin? Ne yedin? Söyle bize, onu yemeyelim.
Ya niye söyleyeyim? Sen benim düşmanımsın. Allah Allah.
Ha ya.
Oo.
Ohohoho.
Oo!
Karpuz böyle yiyince gece görüşü veriyor, bilginiz olsun. Geceleri
Aynen aynen.
Gerçekten mi?
kullanabilirsiniz. Evet.
Ebat'ın ölümünü çekin. Ebat ölecek. Ebat şimdi düşecek. Allah'ım suya düştü. Sen ne kadar şanslı bir şeysin.
Kıps. Yiyeyim mi?
Ye ye ye.
Bak dükkan kiramı yiyorum.
<laughs>
Kiranı yenilemem ama bak ona göre.
Kiranı yedi.
Arkadaşlar şans verdi.
Kanka bir kalp verdi bu Allah belanı.
Kanka şöyle bir şey var. Ben yemek yiyorum blok ama karnım doymuyor.
Kanka olay bu zaten.
Al maske maske bak.
Doğru biliyor musun?
Al bunu ye.
Ne verdin?
Ama aç olursam bu ne la? Fenerbahçe'yi yedim.
<laughs> Bir şey diyeceğim.
Yunus neredesin? Ben de ölüyorum.
Allah kahretsin.
Yanına geleceğim. Ben.
Abim gel buraya.
Aa, Burak abi
Arkadaşlar.
Uzaklaşın lan.
zehirlenmiş.
Uzaklaşın lan.
Burak ölüyor. Burak ölüyor.
Hayır ölmüyorum, ölmüyorum. Sakin olun. Aa, kim can iksiri atıyor? Senin küçük bilmiş şerefsiz. Hemen satsan oğlum, bunun piyasası iyi olur.
Burak'ın evinde bir sürü bloklar var. Gidin yiyin. Bak gördünüz mü? Bir sürü bloklardan yapılmış.
Burakhan evini yiyelim.
Evini yiyelim, evini yiyelim.
Evini
<laughs>
Oğlum
yiyelim.
Evini yiyelim.
burası Hansel Gretel'in evi değil lan, çıkın evimden. Oğlum
Mum
Çiçeğini yiyorum Burak.
zilimi kırdı.
buldum. Mum yiyelim.
Bir dakika, hayır hayır, evlere zarar vermiyoruz. Zilimi niye yedin ya, sen rahatsız mısın?
Burak çiçeğini yiyorum bak.
Zil çaldı da abi.
Ya çiçeğim, ben onu gittim madenden buldum. Yeme, sen rahatsız mısın?
<laughs>
Ya niye yiyorsunuz evimdeki şeyleri? Ya kim kuru yaprak?
Yiyin abi ya.
Arkadaşlar rahatsız mısınız? Ne yapıyorsunuz?
Tabelanı yiyebilir miyim lütfen?
Hayır tabii ki de.
Kanka az bir şey yiyelim ne olur.
Bir şey diyeceğim.
Açız.
Simay senin var ya evini yakarım. Yemin ediyorum yakarım. Saçma sapan iş yapmayın.
Yapmasan olur mu? <chuckles>
Hayır ya niye yiyorsun butonumu? Kızım sen ruh hastası mısın? Evime zarar vermeyin.
Ya ne işine yarayacak ya? Az önce senden bir tane vazo çaldım da onu yer misin?
Ya Simay yemin ediyorum seni. Simay.
Ben yerim.
Bak kaktüsü de var.
Hepinizin gözü önünde ölümsüzlük totemi yiyorum. Hiçbir şey de
Talihsiz bu arada.
İnşallah.
olmadı.
Salih ölüyor, Salih ölüyor.
Allah kahretsin.
Dur dur, Salih ölüyor.
Dokunursanız, öldürürseniz suçlusunuz. Simay şu kaskını çıkarsana be. Ben eminim ki ondan birlikte bir şey çıkar be. Simay'ı. At bana.
Hayır, sen bunu ye, hayır.
Ben bunu yedim.
Phantom ben kaçıyorum.
Bundan hiçbir şey olmuyor. Ver bana. Ben onu yemek istiyorum. Ver bana. Ver. Ver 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 ver.
Hiç güven vermiyorsun biliyor musun?
Arkadaşlar. Enayi göğüslüğü var elimde.
Ya hayır.
İsteyen var mı? Koruma 3, kırılmazlık 3.
Ya. <chuckles>
İsteyen var mı? Verebilirim. Bakalım tadına bakıyoruz.
Yiyelim Burak'a.
Canı arttı.
Canı doluyor bunun.
Ya inanmıyorum. Keşke ya. Of ya.
Abi bulduk. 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 Biraz yemek yemek biraz pahalıya patlayacak ama.
Göğüslük yapın. <chuckles>
Emad'ım ye bakalım kitabı.
Ya şuna bak.
Evet bir bilgilen kardeşim benim ya. Ne oldu?
Hemen.
Fatih Sultan Mehmet 1400.
<laughs> Ya.
Maskenin elitralarını yesek mi acaba? Bir sürü elitrası var, onları yesek mi ya?
Maske, elitra. Maske bak kesin elitra bizi şey yap.
Lan oğlum zehirledi.
<laughs>
<laughs>
Ya zehirledi ya. Canım da dolmayacak.
Oğlum.
Tamam sakin ol, üzülme üzülme üzülme, sakin ol, bir şey
Kim attı bana onu?
Arkadaşlar.
yok, bir şey yok. Aa!
Şunu zehirlemeyin Sakın, deprem etkisi veriyor. <laughs> Sallıyor burayı.
Arkadaşlar arbelet miyim, iksir tezgahı mı?
Zınk.
Çabuk.
İksir
İksir
Gel ben sana
tezgahı.
tezgahı.
ok atayım.
İksir tezgahı.
İksir tezgâhı, iksir tezgâhı.
Oğlum oyunu kazanıyormuş bir de.
Yeme.
Allah belanızı versin.
Ben Burak'ın evinde yiyecek bir şeyler bakacağım.
Ya Simay niye kendi evinde bakmıyorsun?
Ben Buymuş.
Bu direnç veriyor.
Bırak evimi rahat ya. Eşyalarımı yiyemezsin.
Nether yıldızı yiyeyim mi?
Simay bırakır mısın sandıklarımı rahat? Ya yürü git kendi evinde ye bir şeyleri.
Ama Nether yıldızı.
Hayır, onu yediğin anda kalbini alırım. Giderim kılıcı alırım. O çok zor bulunan bir şey.
TNT yiyeceğim.
Ya arkadaşlar evimde bir şey.
Al ya.
Evimde yeme onu. Evimde yeme.
Ya bir tane TNT be, ne olacak?
Evimde yeme, dışarıda ye.
Fener yiyeyim.
Evimde ye. Hayır Simay, o en zor yapılan şey. Bırak şunu. Öldüreyim mi seni Simay?
A, hayır, hayır, hayır.
Simay seni öldürmemi istemiyorsan çık evimden.
Dur, tamam, tamam, çıkıyorum, çıkıyorum.
TNT yemeyin.
Patladı galiba kanka.
Arkadaşlar bir işe yaramadı.
Midesi patlamış olabilir.
Tekne yiyeceğim.
Burak'tan çaldığım şeyleri yiyorum. Gelin arkadaşlar paylaşalım.
Ya hangi aç ev bloğumu kırdı? Oğlum siz rahatsız mısınız?
Ben yemiş olabilirim.
Al.
Kanka rahatsız mısın?
Kabus al ye.
Allah aşkına evimi rahat bırakın.
Açtım. Ne yapayım?
Bak ne yapıyor bir
Ne yapayım?
Elitra 7 ya. Elitra 7 vaske. Vaske 7. Vaske 7.
Hadi maske, maske, maske,
Vaske elitre. Vaske. Vaske.
Yok ya.
maske, maske.
Maske.
Hem 3 kalbim var. Ben daha bir şey yersem öleceğim kanka. Ölmem, bana ne, gidin.
Kanka ver bana elitranı, ben yiyeyim. Eğer kazanırsam 3 kalbin ikisi senin biri benim. Yemin ediyorum.
Tamam, şimdi şöyle bir şey var. Ben bu çevredeki kaktüslerin altına elitra sakladım. Haberiniz olsun.
Aynen.
Yemin ederim sakladım ya.
Bu arada sakladığını ben de duymuştum.
Hı hı.
Sandık mı koydun? İçinde direkt altında mı yoksa bir şey altında mı?
Varil var.
Neydi onun adı?
Evet, bir altında.
Evet buldum fıçıyı ama boş. İçi boş. Yalancı.
Tamam işte, tamam, bazıları boş, bazılarında totem var, bazılarında fişek var.
Ha?
Ha, fake de var.
Evet, sahte de var.
Arayın bedava elitra. Bu challenge bitecek günün sonunda.
Net bu, net bu.
Hayır oğlum, yalan konuşmuyor. Benim maskem yalan konuşmaz. Ben tanırım. Sahte.
Ben yalan konuşmam kanka, ne konuşacağım?
Aa dur, bir tane açıklama varili buldum. Dur, bunun içinde mi? Ya çakıl var içinde. Allah kahretsin. Maske bunu gömmeyi unutmuşsun kanka. Gömmeyi unutmuşsun.
Kanka cidden gömdüm.
A!
Aha buldum.
Ya emin misin? Neyi?
Buldum. Buldum.
Gerçekten mi?
Hayır, doyuracak şeyi buldum arkadaşlar, üzgünüm.
100 lira karşılığında sizi doyuracak yiyeceği verebilirim. İp yiyeceğim şimdi. Hadi bakalım.
İp bir işe yaramıyor.
Keşke bunu yemeden önce size söyleseydiniz.
İp zehir veriyor. Açlık vuruyor, veriyor.
<laughs>
Keşke bunu. Crafting table'ı yiyen var mı?
Müzik diski yiyorum.
Crafting.
Samet yedi.
Ben yedim kanka, ben yedim. Karnını doyuruyor.
Aa! Aa!
Ben reçine yiyeceğim. Reçine yiyeceğim.
Lan!
Fakir misin?
Aha Buğra ölüyor.
Ölüyorum!
Buğra ölüyor.
Ölüyorum! Ölüyorum!
Burak ölüyor.
Keşke,
Ölüyorum!
Burak ölüyor.
keşke.
Ölüyorum! Ölüyorum!
Öl.
Ölüyorum! Yarım kalp!
Hadi.
Yarım kalp gidiyordum. Allah'tan neyin doyuracağını biliyorum.
Lan yanlışlıkla.
Aa, ölüyordum.
Tüh ya.
Ya maske uzaklara bir yere...
Neredesiniz?
Biz şey arıyoruz. Maskenin sakladığı elitrayı arıyoruz.
Bu bizi var ya o challenge'dan uzaklaştırdı, çalışıyor şu an.
Kanka ben onu sakladım da siz onu zor bulursunuz ama.
Geliyorum, geliyorum.
A, su altında nefes alma.
Maske şimdi mi söylüyorsun? Dalga mı geçiyorsun?
Hayır.
Neyse maske, ölüşünü izlemek güzel olacak.
Kazan yediyen var mı?
Lan mı?
A, Buğra kazancı çok mantıklı.
Durun lan, sizden önce şu balıkçının içinde bir tane kazan var, onu yiyeceğim. Sizden önce yiyeceğim. Belki de oyunu...
Kazandırmıyor arkadaşlar. Bu arada İsa bir tane sana kazan borçluyum.
Kanka ben sana bir ev borçluyum.
Ya seni var ya.
<laughs>
<laughs> Seni var ya döverim. Döverim.
Aha.
Burak taş kesicini yiyorum.
Simay seni döverim ya. Yeter, benim evimden bir şey yeme ya. Ya sen hasta mısın ya?
<laughs>
Simay çık. Bak gerçekten giderim evini yakarım.
Yapma, yapma.
O benim de evim.
Yapmayacağım bir şey değil biliyorsunuz.
O benim de evim.
Umurumda mı sence? İsa var mı kanadı? Roketi var mı? Roketi versene bana ödünç verir misin İsa? Lan yemeyeceğim lan. O kadar kafayı yemedim, onu geri veremem ki. Bir tane roket.
Aha, kalp doldurdu.
Arkadaşlar oyunda çok blok var ya.
Şimdi şurada yapmam gereken birkaç bir şey var. Evime kim kemirdi ya? Ya Simay sen rahatsız mısın?
Ben Bahri'yi kemiriyorum şu an ya. Ben bir şey yapmıyorum.
Onu yedim ya.
Kazandıran şeyin senin evinde olduğuna inanıyorum. Şunu bir tık yesem senin için sorun olur mu? Şunu bir tık yesem.
Bakayım. Neyi?
Bunu yesem.
Bir ısırık.
Ye. Ama oraya geri koyacaksın.
Bakalım bir.
Bak şimdi gözünüzün önünde bir tane elitra yiyeyim de akıllanın siz.
Ya yiyeceksen geleceğim.
<chuckles>
Yiyor musun?
Gel gel gel, yiyeceğim yiyeceğim.
Nerede? Ya kanka yeme onu
Hem de sağlam. Sizle bir anlaşma. 3 kalp verin, elitrayı siz yiyin. Ama 3 kalbinizi alırım.
Niye? Oyun elitre...
Hiçbir şey kaybetmeyeceksin. Tamam 2 kalp olsun. 2 kalbe elitra veriyorum.
Bir kalbe veriyorsan, bir kalbe
Bir kalbe veririm.
Kanka olmaz.
veriyorsan alırım.
Hayır 5 kalp olmam lazım.
Bir kalbe veriyorsan...
Kanka boyumun değişmesi lazım. Olmaz. Hem de bak sana şöyle söyleyeyim. Kırılmazlık 3 daha kullanılmamış. 0.
Birisiyle ortak alalım mı? Birisi benimle kalbe ortak girer mi? Bir sen kullanırsın Emat, bir ben.
Bombardıman mı giriyorsunuz?
Ben asla asla uzak durun.
Kanka uyuyun. Uyuyun.
Evet.
Niye biliyor musunuz? Bu fantomlar beni öldürür.
Uyuyamıyorum, yatağımı yedim.
<laughs> Ya.
Lan oğlum yatağınızı yemeyin.
Yunus ortak kullanırız seninle.
Abi benim 6 kalbim var.
5 kalp oynarsın oğlum, oyunu zevkli olur. Bir kalp ben vereceğim, bir kalp sen vereceksin. Verelim alalım, ikimiz ortak kullanırız.
Abi ben varım.
Yok, ben kabul etmiyorum.
Arkadaşlar bu arada şimdi şöyle bir şey var. 3 kalp alacaksınız ya bulduğunuzda. Yani bir kalp fazladan kazanmış olacaksınız.
Evet.
Hem hani kalp kazanmış olacaksınız.
Şimdi iki kalbe karşılık mı veriyorsun Elitra'yı?
Evet. Sen alırsan bak tabii sen alırsan ortak aldı. Kimle aldığın önemli değil. Diğer Elytra'nın yerini göstereceğim.
Yemin et.
Evet.
Yunus iki elitramız olacak. Birer kalp vereceğiz. Bak yemin etti.
Tamam ama saklı olanı alırım ben.
Tamam, saklı olan senin olsun. O zaman gelin arkadaşlar, bir kalp kılıcını alıyorum.
Ay bunu izlemek istiyorum.
Maske.
Değilse çok güleceğim çünkü.
Ben güvenmiyorum.
Maske eğer dolandırırsan kalbini alırız. Bunu da bilmeni
Kanka
Evet.
istiyorum.
birincisi ben ne zaman dolandırdım. İkincisi 10 tane Elytram neredeyse var yani.
10 elitram mı var?
Toplamda benim 4 Elytram vardı. Bir tanesini gömdüm çöle, tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar bu oyunu biz kazanacağız.
Bir tanesini size vereceğim.
Ben inanıyorum ya.
Abi bu Elytra'da tamir yok ki zaten. Alsak çok az kullanacak bence.
Ya 0 0 kanka 0 0.
Kullanılmış İsa. Haberiniz olsun.
Tamam, tamir yok.
Elif sizde bir tane fazladan kalp vardı kasadan çıkardığınız. Onu
O
Bende o.
bana ne...
Simay, bende yok.
Simay onu bana ne karşılığında satarsın?
Düşünmem lazım.
Simay o kalbi bana sat.
Sana 15.000 liraya bırakırım.
Borç olarak alsam
Yok, sana güvenmiyorum. O parayı şimdi ver ya da vermiyorum.
bana inanman için sana 53 elmas blok vereceğim. 53 elma 5.
53 ne kadar ediyor 53 elmas blok?
Abi o geçiyor galiba ya.
Oğlum hesaplar mısınız birisi?
Evet 28 bin lira ediyor abi.
<chuckles> Olur, 53 elmas blok olur ver.
Tamam Simay. Simay. Tamam bir dakika.
<chuckles>
Hayır hayır Simay. Kabul ediyor musun? 15 bin lirayı veriyor musun? Fiyatı arttırma, arttırırsın.
15.000 liraya veririm.
Tamam arkadaşlar, ben 15 bin liraya kalp satın alıyorum. Yunus senden De bir tane kalp alıyoruz. Ortaklaşa alıyoruz ondan şeyi.
Yani ben almıyorum, ben vazgeçtim.
Ya sen var ya, bu hayatta gördüm.
Bak şimdi. Dönek herif.
Arkadaşlar bunlar yanlış hesapladı. Bunların matematikleri sıfır. 28 bin lira dediler. Topladığınız zaman 5300 lira mı oldu Simay? 5000'ini şimdi vereyim. Heh.
Kanka çabuk olman lazım.
Yok.
Açlıktan öleceğim.
Tamam Simay'ım 5000 liralık orada bir satış koy. Seni dolandırırsam daha bu oyuna girmem. Bu seriyi de burada bitiririm.
Beni dolandırırsan seni mahkemelerde süründürürüm.
Sana yemin ederim.
Belediye başkanı olursan ilk kodese ben atarım.
Tamam. Yemin ederim. Ben giderim geceleri katıla özel yayın açar. O elmas blokları toplarım. Koy 5000 liralık kalp oraya.
Cüzdanını ver, cüzdanını ver bir.
Al bir Allah'ım yarabbim. <laughs> Ya içindeki paraya bakıyor ya. Ya baktın mı? Tamam.
<chuckles>
4692 lira mı?
Cüzdanımda o kadar var.
Aa evet lan, parayı nasıl lan, para 5000 liram vardı.
<chuckles>
Bu kız cebine alınca paramı çekti bu.
<laughs>
Bu nasıl oluyor? Oğlum benim 5000 lira param vardı.
Ya.
Kız parayı nasıl aldın o cüzdanın içinden?
Sen rahatta kalsana ya, Buğra.
Emat bir kalp ver, ortak alalım.
Vallahi vermem. Vallahi vermem.
Arkadaşlar kim benimle bir kalp ortak girer ya? 2 elitre alacağız.
Maskeden al.
Allah ölüyor. Küçük şuna ölme. Rahatsız olma.
Oğlum kim koydu bunları?
<laughs> Ya, bir kalbin var mı fazla Elif?
Abi yapmadı.
Var. Elimde yok yemek olarak.
Verir misin?
Veririm.
Arkadaşlar hakkınızı
Kendi
Gel.
helal edin, ben gidiyorum.
kalbimden veririm.
Gel gel gel. Hayır hayır, gitme gitme. Elif gel.
Ölüyorum kanka.
Elif gel.
Ölüyorum kanka.
Dur dur ölme. Elif neredesin? Elif evinizin önüne gel.
Geldim. Meydandayım ben.
Açlığım var, açlığım var, açlığım var.
Geldim.
Karnımı doyuracak ne vardı?
Allah!
Ben sana veririm.
Vereceğim ama hayır. Hayır vermeyin vermeyin. Şimdi vermeyin vermeyin. Elif ver bir kalbine. <laughs> Direkt aldım, kusura bakma. Ver.
Biraz hızlı. Al.
<laughs> Maskeye at.
Kime, kime? Kime?
Maskeye at. Maske.
Al bakalım.
Eğer yalan konuşuyorsan.
Diğer kalp nerede?
Attım envanterinde.
Ha tamam.
Ye.
Şunları bir yiyebilir miyim?
Ye. Bir de ölüyormuş. İşte oyunu kalp kazandırıyormuş.
Oğlum.
Adam iki kalp.
Oh.
Canım 5 oldu.
Tamam.
Aa küçüldü.
Ha.
Nereye gidiyor?
Tamam gel gel tamam tamam. Kanka şey küçülmem mi gerek? Aa küçüldü mü? Aa!
Küçüldü.
Evet kendim oyuna geri döndü.
Kanka ben sana bir şey diyeyim mi?
<laughs> Adı...
Öyle bir alıştım ki hala sizi küçük görüyorum.
<laughs> Ya kes sesini.
Ama kanka görün görün adam görün adam görün.
Evet uzaklaşın. Uzaklaşın.
Buyurun.
Diğer elitranın yerini söyle.
40 litre.
Hay kırık değil kırmaz. Maske yalan konuşursan evini yakacağımı, patlatacağımı çok iyi biliyorsun.
Kanka hayır bak şimdi. Bak şimdi yerini hayır yerini ben gel benimle uç gel benimle.
Maske canını alırım. Maske canını alırım. Maske canını alırım. Maske canını alırım. Yapacağımı biliyorsun. Beni tanıyorsun.
Kanka ben birazcık fazla dolaştım tamam mı? Bak burada ok işareti var görüyor musun?
Evet gösteriyor. Buraya göster. Allah.
Buradan bu tarafa doğru gidiyoruz.
Nereye? Dur nereye gittin görmüyorum.
Gel üzerindeyim gel. <laughs> Bak şimdi. Kanka buradan dümdüz bir şekilde gidiyorsun tamam mı?
Gördüm. Birisi yatsın evet.
Üzerimde bak 2 tane elitre var. O bulacağın sana vereceğim elitre. Anladın mı?
Tamam nerede?
Hani takip eder misin?
Evet tamam yürü maskeci.
Kanka bana vurursan söylemem.
Yürü kardeşim. Vurmadım kardeşim yürü.
Bana vurursan söylemem bak ona göre yani.
<laughs> Maske elimde ne var görüyorsun kanka. Bak şimdi.
Bak yaptığım şeyi birebir gösteriyorum. Burada 3 tane şey vardı.
Maske bunu sence...
Kaktüs vardı. Ben bunları kırdım. Sonra gel. Kanka şu kaktüsün altında.
Al hayırlı olsun. Ben sözümü tuttum. Elitranı da verdim. Hadi görüşürüz.
Bitmiş kanat koymuş ki buraya.
O kendi kanadı büyük ihtimal.
İlgilendirmiyor kanka. Ben sana elitra vereceğim dedim mi?
Kendi kanadını koymuş ya. Tam
Sıfır vereceğim dedin.
Hayır. Hayır.
sıfır vereceğim demedi mi? Arkadaşlar duymadınız mı?
Tamam. Sıfır vereceğimi verdim. Hayır, elindeki sıfır değil mi?
0 vereceğim dedi.
Elindeki sıfır değil mi?
Kardeşim ikisinin içinde öyle dedin. Neyse senin bir...
Hayır, ikisi için demedim. İkisi için demedim.
Maske.
Bak. Heh.
Maske bu seride zaten en büyük düşmanım sensin ya. Bak şunu tekrarlıyorum. Açacağın her sandıkta, açacağın her fırında dua ederek aç veya etrafını kır bak, tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim. Allah inşallah bugün ölmem.
Aynen öyle yap. Aynen öyle yap. Çünkü benim bu seride senden alacak bir kalbim var.
Kanka. Şimdi şöyle bir şey var.
Bunu unutma.
Kanka.
Elif gel.
Kanka bir kalp değil.
Elif gel. Elif İsa geri. Yok kardeşim.
Kanka bir kalp değil.
2'ye çıktı doğru.
Hayır.
İyi hatırlattın.
<laughs> 2 artı 15 artı bir tane elitra.
Doğru. Şimdi ben Elif'e bu sıfır kanadı vereceğim. Ben kendime kırılmış kanadı alacağım. Tamam mı?
Kanka o kanadı tamir edebiliyorsun yani.
Biliyorum Phantom Zarı'yla da sen bunu kaç kere tamir ettin?
Bilmiyorum ki, hatırlamıyorum. Ama tamir edebilirsin.
Sen haram zıkkın olsun. Neredesin Elif, İsa? Neredesiniz arkadaşlar?
Meydandayım, ortadayım, evinin önünde.
Hemen geliyorum abi, evimdeyim.
Şimdi bu İsa'dan borç aldığım kanat.
Arkandayım abi.
Tamam.
İsa bu senden borç aldığım kanat. Elif sen neredesin?
Buradayım.
Bu arkadaşlar uzaklaşın. Alan olursa evini patlatırım. Yapacağımı biliyorsunuz. Bu sıfır kanadın kalbine karşılık.
Bir dakika benim yerim yok. Bir saniye.
Bu da bana verilen kırık elitra.
Tamam.
Arkadaşlar yorumlara yazar mısınız? Maskeye nasıl bir hediye hazırlayalım? Ne yapmamı istersiniz? Ye bakalım Elif'im. Ye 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 ye.
Hadi bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir de kırık yiyorum. İnşallah bir şey vardır. Bismillahirrahmanirrahim.
Bari geğirme sesi gel hoşuna gitti.
Hiçbir şey olmadı.
Neyse elitra da değilmiş. Bunu anlamış olduk.
Belki taze litre yemek lazım. Şunu da yiyeyim o zaman. Bismillahirrahmanirrahim.
Hayır. Onu yiyeceksen al benimkini ye. Değişelim.
<chuckles>
Bence öyle bir şey yapılmaz ya.
Sana vermediğim elitrayı nasıl yiyorum? Bak izliyor musun? Bak.
<gasps>
<chuckles> Evet.
Yedin mi?
Neydi?
Haram zıkkın olsun.